Çok sevdiğim bir söz var. Burada hiçbir balık uçmaya, hiçbir kuş yüzmeye zorlanamaz diye. O yüzden her çocuk beden eğitim dersini sevmeyebilir ya da bir takımın parçası olmakta güçlük çekebilir. O yüzden yaptığımız faaliyetlerde daha çok çocuğumuzu ve de daha önce sporla tanışmayan öğrencilerimizi olayın içine katabilmek için farklı branşlar araştırmaya başladım. Ben ilk olarak hokey branşında karar kıldım. Adını duyan güldü. Malzemen yok, salonun yok, hiçbir şeyin yok dediler. Bense hemen o hafta içerisinde milli bir sporcumuzu okula davet ederek çocuklarımızla bir seminer planladık. Ertesi günkü çalışmamıza yaklaşık iki yüz öğrenci katıldı. Öğrenci vardı, istek vardı, veli desteği vardı ama bizim malzememiz yoktu. Öğrencilerimizin evlerinin koridorlarında oklavayla, kağıttan yaptıkları toplarla ve hatta sırt taşıma aparatıyla antrenman yaptıklarını gördüm. Bu beni ilk başta üzse de olayı çözmem gerektiğine dair inancımı arttırdı. Hemen ertesi gün tanıdık tanımadık herkese uğraşarak okulumuza malzeme desteği sağlandı. Ve çok kısa süre içerisinde o çocukların arasından Ankara karmasında yer alan ve okul sporlarında derece alan bir takım haline dönüştük.